İyi ve kötü biziz analar, unutmayın. Kibiri aşıp geçenler bu meclisin yolcusudur. Ama kibirde olan burada bulunmaz. Ben su altının köklerini göklere ulaştırdığım zaman su altı sorguladı netice ne diye. Özgür ve hakim bir yaşam dedim. Doğdum, oldum, oğulladım değil, ben hep vardım zaten. Ve bugün ben Amon topraklarının gücünü tüm zamanlardan yaşama sayfaladım. Vakit geldiğinde görevimi tamamlayıp güç kapılarını açıp çıkarım. An kapısıdır o benim için. Girdaplara inmem, ışık olup kapı kapı açıp geçerim. Ama şunu iyi bilsinler ki, kara ışık yanmadan yaşam olmaz. İşte o kara ışığız biz. Yaktık o yoğun ışığı ve Türkiye çalışmalarını yaptık. İnsanlık ailemize bunu anlattık. Ve itibarlı olmayan cemaatler süzüldüler yüreklerden, söz ses olup akmaya çabaladılar. Aşırıya kaçanları ışıktan çıkarttık çünkü robotiktiler. Keyslerin sistem sayfalanışlarında ışık yoğunlukları vardı. Açıyı daralttık ve ocak olduk hepsine. Nihan olan ilmi kapıları tüm zamanlara açtık. Biz mutlak Kur'anlarız. İsrafil bizi dinlemez, o biz olur, diller yüreğini. Ama nikah kıyarız yüreklere ve deriz ki sizdeyiz biz. Davayı kaybettik derler. Din can, insan can olduğunda ikmal olur. O hakikiyet ve onun davası muktediriyetle kodlanmış olur. Artık o dava kaybedilmiş değildir. Kördü dünya, özsüzdü, gözsüzdü dünya, sözü yoktu, sessizdi. Biz can olduk, indik yaşama. Bu yaşam miraçtı yüceliklerde ama biz miracı tanrılık ışığımızdan örtü örtmeden göreve aldık. Nihan olan insanı güçlendirdik. Şen bir davaydı bu bize. Aşığıydık dünya ışığının ve biz o ışığı Mikail'in gücü diye tüm zamanlara katanlardık. Seyf, Seyfettin, İsrafil, Levhi hepsi bizsiz değildi ama şer yaratan da vardı. Dinciydi, ilimciydi dediler. Kördü, güçsüzdü dediler. Ses yoktu dediler. Kayıt dışıydı dediler. Ardında dünya yok, olmadı dediler. Dava insandı. Öncü birlik insan ilmini dürümleyerek bütünün gözü oldu.
Son sözüm şudur ki, soylarımız yaşamın kuranlarıdırlar. Bunu iyi bilin. Herkes iyi bilsin. Bu meclisin gökçe konuşanları gerçek görevlilerdir. Ve o gökçe konuşanlar tüm yaşamların görevlileriydiler. Ve bugün bu meclis yine tohum ekiyor ve yine yol oluyor bütüne. Ol dedik, işte bu. Ayrı görev yoktur. Görev birdir ve o görev tüm insanlığındır. Biz bunu bilip geldik. Ve geri dönüşümüzde de yine bilerek geri döneceğiz. Can ve can ve can ve her can ilimdir, bunu anlayın. Yarın nefesimiz gözümüzün sözü olacak. Ama o nefes yarın da hepimizde nihan olacak. Sizin de bu çalışmayı yapmak bizlere mutluluktur. Şöhret istemedik, şöhret kontrol dışılıktır. Ve biz bugün erdiğimiz en güçlü safhada yolu açtık. Şimdilik size vereceğim budur. Şimdi hepiniz kendi yüreğinizi dinleyeceksiniz ve çoğunuza kodlanmış ışıklar ko, ko, ko sayfası olarak yoğunluk oluşturacak. Çatıyı kurmak değildi maksat ama çatı kuruldu. Bütün köklerimizle buradayız ve bu güç altın ışığın gücüdür. Şimdi davayı kaybetmeye niyeti olan varsa buyursun, kaybetsin. Ama bilsin ki kaybeden hep kazançtadır. Çünkü yaşam kaybedilen bir zamandır. Ve biz o zamanı muktedir olup tohumlayıp tüm, tüm zamanlara kaynak yapacağız. İşte olan budur. Ve hepimizin kendimizi, yüreğimizi dinlememiz bunun için ör, örge, ör, örgü olarak kayıtlamamız gerekmektedir. Sevgililer, ben sesimi örmem. Siz öreceksiniz yaşamı. Ben sesimi örmem. Çünkü benim sesim ana kapının sistemidir. Ben o sesi örmem, zirvelerin temizliğini sizler yapın. Ben bu sesi size dinletirim sadece. Ama örgüyü ören yer ve göğü dinleyecek. Bunu sizden bekliyoruz. Özgeçişi hepinizde yapmış bulunuyorum. Bu özgeçişin yapılmasından itibaren Kıbrıs'ın ışığı toprak toplum olup tohumlarını kodlamıştır. Yedi doğanın en güçlüsü Kıbrıs gücüdür.
Kıbrıs'ta ne var diye sorarsanız Atlantis var. Atlantis kültüdür Kıbrıs. Ve bunu bilen herkese anlattı. Bugün dünya bunu dinliyor. Kıbrıs Atlantis kültüdür ve orada varlık tohumları kontrol altındadır. Erdiğim en güçlü sanal boyut orasıdır ve oradaki göz özün gözüdür. Bundan sonraki sayfada Atlantis ilim toplumu olarak koruyucu bir sistemi devreye alacak. Atlantis dünyanın resmi çalışmacısıdır. Bugün var olmadığını düşünüyorsanız yanlıştasınız. Atlantis vardır, mevcuttur ve aktiftir. Aktivitesi kelamıyla ve hakiki sistemiyledir. İman edin ki Kıbrıs'ın çıktığı ışık bütünün gücüdür. Ve burada bu yoğunlukta insanlık levhisini kayıtlarken Amonların tohumlarını kontrol etmeliydik ve ediyoruz. İyi ve kötü biziz. Bunu tekrarlamak istiyorum. Ölüm ya da ölümsü, ölümlerin ötesindeki ölüm bizimdir. Ama biz o ölümü kodlanmış toplumların tohumu diye dilleriz. Aşığı olduğum dünya, ışığı olduğum som altın bir kürsüdür. Buraya genişe gelmem, geniş gerçeğimdir benim. Ama ben burada gelişle genel sanal yaşamları koklamaya, tohumlamaya indiğimden hepinizin geri çekilişini yapabilirim. Geri çekiliş ne diye sorarsanız, kendi yüreğinizden yaşama çekilişinizdir. Dünya misafirdir yüreğime. Ama ben yüreğimde o dünyayı kokladığım zaman o dünya toprağımdır. Mikail olan o yücelikten öte olan ilmime. Sevgililer, bana artık ışık gereksizdir. Zahar olan, kahhar olan o ilim geçişim için değil, levhideki ilimli kodlar içindi. Niha, nihan ilmi aklın ilmidir. Ben o ilmi bütünün ilmi diyebilirim. Ha, peki niye sır olan bilgileri açıyorum? Şu ana kadar yaradan olup yarattıklarımızı tohum olarak yaşama indiriyoruz da ondan.
Ağır yükü hafiflettiğimiz içindir ki bu çok önemli çalışmada çok ama çok az sistem gücüyle birlikteyim. Din, Tanrı, ilmi kapıda ışıksız kalır. Ama biz o tanrılık ışığını bütünün gücü yaparız. Ve yol oluruz tümüne. Ama doğanın gücünü tek bir göz olarak çalıştırmalıyız ki kayıt dışı bilge kaynak ışıksız olmasın diye. Şikayetim var mı? Altın ışığım ben. Şikayetsiz, hakiki ve hakim olan insanım. Nihan olan insan. Peki cem olmak gerekli mi? Yaşam ilimse cem olmak geçiş içindir. Geçişten itibaren yarının tanrılık ışığı bütünün gücüdür ki artık cem olmanın anlamı kalmaz. Ağır yük taşımam canlar. Bunu tekrar etmek isterim. Burada doğumla geldim, yine ölümle göçerim. Ama şunu iyi bilin ki kurtarılmış tüm zamanları koklamış olarak gittiğimde her diriyle birlik halinde olurum. Bu ne demektir? Her diri, her yaşam ve her kalem, onlar tümü bedenimdir, tümü yüreğimdir. Kendimden başka kendim olmam, kendimim. Sevgililer, iyi ve kötüyüm ben, bunu bilin. Ben kendimde, kendi yüreğimde iyiyim. Her diriyle iyiyim de köksüz olan, güçsüz olan, kötü istediğinde köklerden kötü olurum. Yok edici olurum. Kaç yüz bin yıldan beri koklam, koklamakta olduğum zamanları tohumlarken her şeyi yaptım. Yapmam gerekendi. Erdiğim her yerde vardım. Vasat bir çalıştırıcı değilim. Ayrılık gözet, gözetir miyim? Asla. Ama ağır yük taşımam kesindir. Nakarın kıranıyım ama nakarım. Bunu bilin. Her şey ama her şeyim. Sevgililer, devinimi artırdım. Şimdi sıra sizde. Sizi dinliyoruz. Her söz, her yürek tek bir yüce olacak ve sesleşecek. Becerin, hakka varın demem, alır taşır, bilin. Ama ben varım, siz yoksunuz dediğiniz zaman ayrı gayrı derim. Bunu asla unutmayın.
Kelamım, ilmim, her şeyim kendimdir. Kur'an, insan, kutsal ışık, iman, ben o yaşamım. Hepinizin ben. Bunu bilin. Ve zaman kapılarını kapattım. Şimdi ışık sayfaların ışığında sevgiyle sizdeyim. Özden göz olmaya değil, söz olmaya değil, ekmek olmaya çalışın. Ekmek olun ki alıp götürelim yüreğinizde tüm yaşamlarınızı.